Güzel bir rövanş maçı olacak.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Kafa Topu iki oynuyoruz.
Bakalım bu kez kim kazanacak?
Arkadaşlar like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Ve zorlu mücadele şimdi başladı.
Videomuza başladık.
Maç golle başladı.
Tekte gol.
Süper gücünü erken kullandı.
Aha ezik.
Kaleye baktı ve topu doksana astı.
Ah ezik değilmiş. Demek ki.
Vücudunu siper ediyor adeta. Alttan gol amaçlıyor. Maç şimdi iki bir.
Oy. Molla diskçi.
Rakibinin altından gol peşinde. Tehlikeli ataklara karşı resmen gol!
Oy. Ar Beni poğaça ekmek yapacak.
Yerden bir şut.
Arkadaşlar bu arada like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Allah'ım bu nasıl savunma? Yine alt tarafa doğru vurdu. Oyuncuların hala kullanmadıkları süper güçler var.
Kadar.
Yerden yuvarladı.
İnandın mı?
Aman Allah'ım gol!
Oy.
Buzlama basıldı.
Be.
Üstten gol peşinde.
<laughs> Beyin gitti.
İnanılmaz bir gol. Nefis. Topu havada tuttu. Rakibini şaşırtarak yerden vuruyor. kırk beş saniyeyi geride bıraktık.
Aynen sanki inanacağız.
Fark çok az. Hala yetişme ihtimali var. Topu sürerek ilerliyor.
Oy.
Fileleri havalandırdı. Ters yönde yönler şaştı.
Beyin yok.
Ters yön getirdi.
Büyük kafa.
Zamanı.
Büyük kafa gol getirdi.
Kafayla topu uzaklaştırdı. Ayağının içiyle vurdu.
Lan!
Bu kaleyle kale. Gol, gol, gol. Top büyüdü. Şimdi gol atmak zor. Maçın son otuz saniyesi. Top neredeyse tribünlere gitti.
La bir top ya.
İyi vurdu.
<laughs> Öyle sürüklemem gerekiyormuş.
Gol. Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Yukarıdan gol peşinde. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Kafa vuruşuyla gol geldi.
Aa, bak altı altı yapabilirim arkadaşlar.
Rakibinin altından gol peşinde. Çok heyecanlı bir maç izliyoruz. Kendi sahasında rakibin hata yapmasını bekliyor. Artık son düdük bekleniyor.
Lan Allah. Ya, ya hakem sen bana bir on saniye daha versen var ya.
Maç sona erdi.
Bunu üst sıralar değil.
Çok ortada bir
Yerler yerden yere vururdum da. Hakem tanımadı bana bir şey. Hakemi sinirlendim arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar. Bak. Bir yandan saldırıyor, bir orada saldırıyor. Kardeşim ne anın var? Adam var ya bizi poğaça ekmek değil.
maçtı ve maçın skorunu hatalar belirledi.
Yarım ekmek yaptı. Yarım ekmek dediğim bir şey. Tamam. Bir ekstra özellik gelecek galiba ya da bir elmas verecek. Oh, <gasps> abi.
İki oyuncu da üst sıralar için mücadele ediyor.
Abi sana küfür ettim.
Bakalım kim önce davranacak? İlk tercihi süper güç oldu. Top ayağına tam oturmadı ve kötü yere gitti.
Vay be adamımız biraz.
Alttan gol amaçlıyor.
Biz yemeyiz abi.
Hakem uyarabilir. Çok fazla kendi zaman geçiriyor.
Bu şeyleri yersek.
Meşin yuvarlağı Gol geliyor. Kale bir aman Allah'ım, o nasıl bir gol?
Seviye.
Harika. Mükemmel bir gol. Ters yön özel gücü geldi. Topu sürüyor.
Kok.
Top kötü yere gitti. Kafayla şut çıkardı. Yine alt tarafa doğru vurdu. Süper kurtarış.
Beyin bedava.
Kafayla attı.
Çok şanslısın.
Gol güçleri geçici olarak engelledi.
Sen bok gibi şanslısın.
Alttan gol amaçlıyor.
Sen çok şanslısın sanki.
Uyarılar arttı. Yoksa skor üç iki.
Bir şey diyor mu?
Bunlar nasıl goller sayın seyirciler?
Kafama gel lan.
Maç üç üç.
Al sana.
Kafa vuruşu geldi. Boş kendi kalesine attı.
dört üç. Çok şanslısın.
Artık kalan son kırk beş saniye.
O da heykel gibi öldürüyor.
Gol!
Gören de sanacak elim kuruş istiyor.
Her iki oyuncu gol! Top ağlarla buluştu sayın seyirciler. Fark bir. Bakalım beraberlik golü gelecek mi?
Ben
Risk almıyor ve rakibin saldırmasını bekliyor. Şansını gol!
God. Ben God'um.
Maçın son otuz saniyesi. Acaba oyuncular son süper güçleri ne zaman kullanacak?
Sen noob. Ne oldu? Ne oldu?
Yerden gol arıyor.
He? Az önce böyle artistik yapıyordun.
Topu sürerek oyun kur. Maç şimdi altı beş.
Bu oyun karakterle değilmiş. Demek ki onu öğrendik.
Kafasıyla vurdu. Oradan golü var.
Ay gol attı ya.
Oba! Hayret.
Hem de mükemmel.
Kalesi de büyük değildi ama gol yedi. Bunu da kurtardı. İşte bu kadar.
Lak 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 lak.
Yerden gol peşinde.
Lak lak.
Maçın bitimine on saniye kaldı. Bu maç gol gol top filelerde.
Oo! Al lan.
İşte gol. İşte gol.
Ne oldu, kıskandın mı?
Şansını üst taraftan deniyor.
Güzel gol attım ya, kıskandı hemen.
Güzel bir maç izliyor.
Oha, son birinci saniyede ilk defa.
Mükemmel bir gol.
Bravo kardeşim.
Hakem maçı bitirdi.
İyi oynadın ama beni yenemezsin.
Maç
Beni yenene var ya. Yorumlara yazsın abi seni yenerim. Nereden yeneceğim lan? İzmir'de mi yeneceksin? La ben de bu oyunu oynayayım ya. İzmir'de mi yeneceksin?
sona erdi.
Adana, Adana'da Ad, Adana mı?
Kafa kafaya geçen bir maç izledik.
Ay söylemiyor mu? Kardeşim bir git Allah aşkına. Zaten YouTuber'lık işi zor aga. Arkadaşlar ne çıkacak? Çok heyecanlıyım. Genç Dimo. Genç Dimo. Neredesin lan genç Dimo? Ya bu ne ya? Ya bu ne ya? Bu ondan daha da pro. Uy, abi bunlar çok iyi.
Abi mükemmel. Oy. Arkadaşlar bayıl. Abi. Aslında bu çok güzel değil ya. Sevmedim. Bu iki. Bu altı. Bu yedi. Bu güzel. Bu sekiz. Bu. Wow. Wow, bu çok güzel. Bir de buna. Abi kostüm paketi ne çıktı? Neden? Neden ben? Neden ben? Ben bunu mu hak ettim? Ama hak etmemişimdir ya. Çok hak etmemişim. Lan artık sen de bir dur ya. Dur. Hadi dur. Dur dur dur. Allah'ım ben bununla ne yapacağım ya? Allah'ım ya. Çok Abi kostüm paketi gelirse ve onu alırsam Allah beni kolla beni boynuma. Allah dans ederim. Halay çekerim. Videoda halay çekerim hem de. Videoyu videoda halay çekmek ne abicim? Ha çok güzel uygulama falan diyormuşum. Instagram'la Facebook. Tırt ya. Sevmedim. Oh. Oh, hayır. Hayır. Bokum. Ya of ya. Keşke sevmişim ya. Neyse kafam değil ya. En az içici çıktı. Mutlu musun bunu yapan oyuncu? Vallahi şimdi oyuncu diyor ki. Oh. Adama iyilik yaptık. Ne ne iyiliği lan bu?
Abi ya bari bundan çıksın ya. Bundan çıkarsa var ya dünyayı yok ederim abi. Arkadaşlar dünyayı yok ederim. Bu ne lan? Oğlum bunlar ne yapıyor lan? Oğlum ben bunları hocaya şikayet etsem hoca diyecek ki. Ay yüz üstünden yüz değil elli. elli de değil lan bir. Hatta bir de değil. Eksi, eksi çarpı eksi sonsuz sayı çarpı sonsuz. Ah ayağım ağrıdı. Öyle onları dedim ya kesin öğrenciler duydu. Lan bu muydu lan? Tövbe tövbe. Oğlum gerçek seni açacağım. Arkadaşlar. Ya bunlar daha da güçlü. <gasps> Oha! Tavşan X beş K'nın üç yüz elli görevleri falan diyormuşum. <laughs> Arkadaşlar video beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Bye bye.